Evlerimi temizliyorum, çek. Yatak odamı temizliyorum, çek. Salonumu temizliyorum, çek. Koridorumu temizliyorum, çek.
Bana sen gerek, şu küslüğü bırak, gel konuşalım oradan buradan. Bahçemin deli hey aman gülü, feda uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim lan, mi çağır hele bak bu yerde durmam. O kara kaşa göze ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan.
Baba baba, sonunda üniversiteyi kazandım.
Aa, çok şükür Melek. Kızım, hangi üniversiteyi kazandın?
Karabük Üniversitesi'ni kazandım baba.
Melek, Karabük Melek. Melek, hangi bölüm?
Afrika Dili ve Edebiyatı bölümünü kazandım baba.
Melek de mala meşhada Melek. Dil kalmadı Afrika Melek. Melek! Ne tu ne Afrika Melek.